Merhaba, ben Mehmet KORPİNAR. Marketçilikte çalışmanın güzel taraflarından bir tanesi de bu. Bak şimdi müşteri bana reçel getirdi. <laughs> Müşteri bana reçel getiriyor. Tamam mı? Böyle geçen kumkat alıyor. Dedi reçel yapacağız. Hadi dedim ya nasıl oluyor falan dedim. Sana getireyim dedi hemen. Dedim iyi olur. Nasıl isterseniz getirirseniz olur dedim. Getirdi kumkat. İşte marketçiliğin aktif olmanın da güzel tarafı, yani böyle insanlarla konuşmanın güzel tarafı da var. İnsanlarla konuşmak işte. Bunun için insanlarla iç içe olmayı seviyorum. İyi niyetli insanları seviyorum. Onlarla muhabbet etmeyi seviyorum. Marketçiliğin <laughs> tarafı. İyi müşteriler olursa bu Batıkent Çakırları seviyorum ya. Yıllar önce orada çalıştığım zaman da öyleydi. Böyle müşterilerim gelirdi. Sürekli benimle böyle muhabbet ederdik, eğlenirdik. O insanları hatırlatıyor hep de. İşte o insan <laughs> marketçiliğin iyi tarafı bak reçel. Güzel de yapmış ha, çok güzel tadı var. Seviyorum böyle müşterileri. İyi insanları seviyorum. Böyle işte. Hadi marketçiliğin hep kötü tarafını anlatıyoruz ama iyi tarafları da var. Çok çevre ediniyorsun. Aşırı çevre edinirsin. Muhabbet eder insanlarla iyi geçinirsen çok iyi insanlarla muhabbet edersin. Bu tarafları da var. Hadi ben Mehmet KORPİNAR. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.